Темная ночь, только пули свистят.
Ya siktir ya. Hayır, o gelmesin ona. Hayır, tut onu tut.
Uçak lazım.
Ay amına.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Adamın götünden girelim, götünden.
Ya iki tane şurada nasıl verdim ya?
Çok sağlam döşediler. Varsa bir seyir.
Evet, bir Sexy Eagle olabilir oraya.
Yok ya, Sexy Eagle için ucuz burası.
Bu ne lan? Patlattı.
Ya şu soldan gelen tank olmasa süperdi de. Çok bozdu beni.
Ezik vuramadı.
Terminator etkisi direkt. Direkt imha.
Aa, Malka başladı.
Oh.
Kaç.
Ben de.
Spayı sıksam ölürler mi lan?
Aa, Buk öldü. Buk öldü.
Lütfen at o bombayı.
Malkalar hareket ediyor.
Attım attım attım. Arkaları aldım. <laughs>
Normalde benim AMPV'yi delebiliyormuş bunlar demek ki öğrenmiş oldum.
Oh çok güzel be.
Ama yani tek atmasın bir kere de şu adamların füzeleri. Bir adamlarınki atıyor anasını satayım.
Kanka bu ne? Bu ne? Bu ne? Ortaya bak. Ay.
İşte açtım.
Aa. Orospu çocukları istilası altındayız arkadaşlar. İmdat.
Ne iş?
Abi arkaya sakın bakmayın. Devasa bir lojistik üs kuruyorum buraya.
Topçular artık sessiz.
Aa beni pek şu an radarla yürüyor.
Topçulardan
Lan. Lan gitti. Neyse.
Suratımıza.
90 yanı sen öyle giriyorsun da ben alır mıyım seni? Bunu aldım.
Planlı Eagle geliyor abi.
11 tane roketim var. Yeter herhalde buraya. Aa canlara bak. Paletledim. Öldüm zaten.
Hadi bismillah bu.
Oğlum ben bayağı spam camp yapıyorum lan galiba.
Oy double pack sıkışı.
Hadi hadi ölsün o. Ölsün o. Çok güzel.
Pek Allah aşkına nasıl atıyorsun?
Vurursa üf.
Aa, oh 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 oh.
Beni. Bekliyorum. Sen halledersin diye. Onun yerine ikisi çıktım. Biraz daha gökyüzünü temizledim.
Kanka baksana nasıl yedim adamı. Aa. Uy.
Abi tekler sağ. Ben de geldim, ben de geldim.
Ha siktir ya. Hayır, düşündüğüm şey olmasın.
Öf.
Adam oradan kaçmış demek ki. Vay amına.
Real buna destek lazım mı?
Biraz lazım.
İki yere atabilirim Jiso. Bir yerde daha Terminator var. Ya buraya ya oraya.
Yok yok buraya atma o zaman. Atma buraya şey.
Terminatörler var.
Ya Guardian'la halledeceğim de şey lazım.
Onları bekliyorum. Booker alır lan onları. Booker alır. Booker alır. Canları yok. Gir arkalarından.
O götten girme operasyonu oldu yine.
Aa, konvoy geliyor. D'yi alacaklar yine.
Sex Eagle var. Sex Eagle var. Sex Eagle coming.
Ben hiçbir şey yapamıyorum şu an.
Hadi Guardian.
Göremez öyle bir şey.
Sıkı olmuşum. Oy o ne? Bana kabarıyorlar. Bana kabarıyorlar.
That's quite big. Impressive.
Abi ben onu bir flanklemeyi deneyeceğim. Şöyle şöyle geleyim. Umarım helikopter yoktur. Helikopter varsa
Guardian ne sıkıyor yalnız var ya. Guardian kusuyor şu an bildiğin. İmdat ulan.
Alfaları öldü.
Geliyorum ne olur.
Abi protection'a ne oldu? Hayırdır?
Lan. Öldüm.
Bakın direkt bitti.
Benim APS'im vardı ve APS durdurmadı Kornet'i. Ben bir şey demiyorum ya.
Amerika motherfucker.
<laughs> Demokrasi geldi adamlar amına koyayım.
Yetmez. Yalnız tüm oyun boyunca biriktirdiğini buraya kusmuş herif. Brrr brrr Avenger makinesi.
Şu ne? Şu ne? Şu ne? Şu ne? Şu ne? Bu, çabuk çabuk buraya bombala. Şurada da var.
Oraya attım bir tane.
Ya siktir edin ya şeyi.
HIMARS, HIMARS. Ben şu ATGMS balistiğine bak.
Boom.
Onun şokuydu şimdi bir kaçar.
Bam. Bop.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bada bop boom. Pow.
Girdim yanına. Geçmiş olsun.
Evet, peki atom bombasının getirdiği PTSD ne zaman geçiyor?
Sanırım geçmiyor.
Zehir mi ne? Sık artık. Aa.
Post travmatik sendromu var benim sniper'ın, adam <laughs> panik halinde son bir bayağıdır.
Ben buraya ayrı
O panik geçmiyor galiba ya.
bir HIMARS MIMARS bir şeyle.
O ne lan? Tırları tır vurdu.
Bir oyun.
<laughs> Tank tırı vurdu. Tır hareket ediyor.
Uçağa düşemiyoruz hacı yani.
Aa, adam benim mazlum marine'lerimi nuke'lamaktan sıkılmadı ya. Sabahtan beri sadece marine nuke'luyor adam. Pahalı bir şey de nuke'layamıyor.
Oh, 2 T80 aldı bir iki Booker'la. <laughs> LOL diyor. <gasps> Lan sola bak.
Hocam,
Sola bak, sola bak, sola bak, sola bak. Sıçtık, sıçtık, sıçtık. Sıçtık oğlum, oha.
Harbiden oha. Harbiden o ne lan?
Oyun boyu biriktirmiş ya. Oyun boyu biriktirmiş hacı. Komple sildim. Hiçbir fark etmedi. <laughs> Birisi yok oyunda falan diye. Abo. Helikopteriniz var mı acil? Çok acil.
Bir tane çıkarabildim.
Patriot'ları durdur durdur gitme ya. Raptor gidiyorsun.
Allah gitti.
Sıçtık. Şu dengem bozuldu.
3 tane kaya var.
O yo yo yo. Bunları nasıl görüyor? Aldık sayılır hadi.
Tamam yani.
Benimki
Oo, 4 kill kanka, 4 kill çıktı oradan.
feda etti ya.
O da var tabii de. Bizim şu anki koordinasyonumuz güçlü.
Aha, aha, oh, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geliyorum, geliyorum.
<laughs> Abi adam farkında değil. Superline'da Booker'larla girdim.
14 saniye. O iki kill alayım. Aç gözlükle geliyorum.
Hadi lan hadi lan ah. Oo tornado. Vur oğlum. <laughs> 3 saniye. Favoritte favoritte favoritte. Ah lan alamadım.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Tank almış. Alalım.
Sıçtım ağzına Sep.
Namussuz sıfır canla kurtulmuş.
Benim Bukuma mı attı? Bukuma attı.
Oha oğlum bu ne?
Yo, atmadı.
Bu ne?
O HS öldü mü? Ölmedi.
Tost nereye? Seri tost infosu lazım.
Oğlum B için atsana. Yapıştır B'yi. Bu Sep ne yapıyor ya?
Siktir git ananın amına köyüne, hadi siktir git amına kodumun oğlu. Siktir. Amca öldürlü seni.
Bir şeyim var ya. Otik var da ölecek.
Hadi vurun şu F-35'i.
Hayır, 450 puan. 3 tane Stepnaz'daki bitti.
Tamam. Bir tane hallettim.
Oha puanı.
Piç kurusu seni ya.
Jusam niye patladı lan?
Onları indirmem lazım.
Ha, evet, o roket atıyor.
Hadi lan, hadi lan. Aha, Stinger'larım bitti. Kore Stinger'ım kalmadı. Helimeli bas.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Düştüler zaten onlar.
Otomatik topla kovalıyorum. Hadi lan Igla. Bir tane daha vurdu Igla. Soldan da bir şey sızıyor şuradan. Abi bir ton helikopter geliyor gene.
Başladık, başa sardık.
Oğlum ne? Panzer geliyor bu arada tepeye.
Son saniye kapadım da mühimmatı bitti Hasan.
Şu sağdaki Recon'u nereye çekeyim? Var mı bir güzel söyleyeceğiniz bir yer? Sağdaki Recon'u şuraya çekebileceğiniz bir yer var mı?
Terminator kullan. Allah bu ne? Abi yok, adam kusuyor bunlar.